Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayenin ismi Er-Raculu vel Burguthu. Er-Raculu adam, vel Burguthu pire. Adam ve pire. Karasa ısırdı burguthun bir pire, raculen bir adamı. Merreten bir kere ve thaniyeten ve ikinci ve thalitheten ve üçüncü yani kere. Velem ya'ud artık olmadı yani adam, yahtemilu katlanıyor olmadı. Bunu sadeleştirirsek artık katlanamadı. Ve bede'e başladı, yebhasu arıyor. Arkadaki fiille bağlarsak ve bede'e yebhasu aramaya başladı, anhu onu yani pireyi. Hatta ta ki necaha başarılı oldu, ahiran sonunda, fil imsaki tutmakta, bihi onu. Devam etmeden önce buradaki önemli fiil ve kelimeleri açıklayalım. Garasa fiili arkadaşlar, bunun mudari hali yakrusu. Asıl anlamı çimdiklemek demektir. Ama pire tarzı hayvanlar için kullanıldığında ısırmak diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Velem ya'ud bu bir kalıptır. Önceki hikayelerde bunu açıklamıştık. Türkçe'ye artık olmadı, artık değildi diye çeviriyoruz. Ancak önündeki fiille bağlayarak daha da sade bir şekle sokuyoruz. Velem ya'ud artık olmadı, yehtemilu katlanıyor olmadı. Yani artık katlanamadı. Yebhasu fiili bunun mazi hali behase mudarisi yebhasu buradaki gibi devamlı an harfi ceriyle gelir. Aramak demektir. Devam ediyoruz. Gale dedi ki ve huve, burada bir hal cümlesi var arkadaşlar. Eğer fiilden sonra cümle ve huve ile başlıyorsa burada bir hal olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla cümleye ken anlamı verecek. Gale dedi ki ve huve ve o yahmiluhu onu taşıyor, yani onu taşırken dedi ki beyne sebbabetihi işaret parmağı vel ibhami ve baş parmağı arasında onu taşırken dedi ki ev veyahut da alel esahhi daha doğrusu saha bağırdı. Ve kem ne kadar kâne idi muğdaben sinirli. Men ente sen kimsin? Eyyuhel mahlukul hakirud dailu ey zayıf, aşağılık, yaratık. Sen kimsin? Hatta ki, yani sen kimsin ki tec'alu kılıyorsun veya yapıyorsun min cismi benim cismimden, benim vücudumdan merta'ake yaşam yeri yapıyorsun. Veştedde şiddetlendi bil burgusi pirede, buradaki biye d anlamı veriyoruz. Pirede şiddetlendi. Ney? Erru'bu korku. Ve hafete alçalttı bi savtihi sesini muciben cevap vererek. Etederra'u yalvarırım ileyke sana ya seyyidi efendim. Da'ni beni bırak, ezheb gideyim. La taktulni beni öldürme. Ene ben şey'un dailun zayıf bir şeyim. La akdiru güç yetiremiyorum veya güç yetiremem. Ala en usebbibe sebep olmaya güç yetiremem. Yani sebep olamam diye sadeleştiriyoruz. Leke senin için ezan kesiran çok zarara sebep olamam diyor. Gayra enne ne var ki er-racüle adam dahika güldü ve kâle dedi ki seaktuluke seni öldüreceğim. El-en şimdi fevren hemen. Men yu'zi kim zarar verirse yubed yok edilir. Mehme kânet her ne kadar olsa da veya her ne kadar olursa olsun deâletul ete zararın zayıflığı veya zararın küçüklüğü ellezi o zarar ki yusebbibu sebep oluyor. Bağlarsak ellezi ile bu fiili sebep olduğu zarar ne kadar küçük olursa olsun zarar veren yok edilir diyor. Önemli kelime ve fiiller. Sebbabetihi kelimesi arkadaşlar yalın hali sebbabetun işaret parmağı demektir. El-ibhamu ise bunun yalın hali ibhamun. Bu da baş parmak anlamındadır. Burada muğdaben kelimesi bunun yalın hali muğdabun sinirli demektir. El-dailu kelimesi burada sıfat olarak gelmiş. Küçük, zayıf demektir. Yalın hali dailun. Etedarra'u fiilinin asıl hali tedarra'a, mudarisi yetedarra'u ila harfi ceriyle gelir. Yalvarmak demektir. Da'ni fiilini önceki derslerde açıklamıştık. Mazisi veda'a, mudarisi yeda'u. Mazi formu hiç kullanılmaz. En çok emir şekli kullanılır buradaki gibi. Da'ni beni bırak.
Veya mudarisi de kullanılabilir. Yeda'u bırakır demek. Aktiru fiili arkadaşlar, bunun asıl hali kadara, mudarisi yaktiru, ala harfi ceriyle gelir. Devamlı güç yetirmek demektir. Önceki derslerde bu fiilin kullanımını açıklamıştık. Önünde gelen fiillerle beraber. Türkçe'ye kelime çevirisi olarak la aktiru güç yetiremem, ala en usebbibe sebep olmaya güç yetiremem diye çeviriyoruz. Ama bunu sadeleştirerek la aktiru ala en usebbibe sebep olamam şekline sokuyoruz. Gayra enne ne var ki diye Türkçe'ye çevirdiğimiz bir kalıp. Bu sayfada ise bir şart cümlesi var. Men yu'zi yubed. Men edatı arkadaşlar önünde gelen iki fiili de cezimli hale sokmuş. Bu fiillerden yu'zi'nin asıl hali âzâ, mudarisi yu'zi. Başında şart edatı geldiği için sonu cezimli olamadığı için bu illetli fiilin sonundaki y harfi düşüyor ve yu'zi şekline dönüşüyor. Yubed kelimesi ise arkadaşlar, yubed fiili ise arkadaşlar bu meçhul olarak gelmiş burada. Asıl hali ubide, mudarisi yubadu. Bu da illetli bir fiil olduğu için cezim almış ve ortasındaki uzatma elifte gitmiş. Yani yubed şekline dönüşmüş. Fiilin anlamı yok edilmek demektir. Burada da dealetu yine bir önceki sayfada gelen dailun sıfatıyla aynı kökten geliyor. Daule fiilinin mastarı şeklinde gelmiş. Daule fiili yani zayıf olmak, küçük olmak demektir. Daaletun da zayıf veya küçük diye çeviriyoruz. Daaletul eza zararın küçüğü demek. Yani küçük zarar diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Yusebbibu fiili ise bunun mazisi sebbebe, mudarisi yusebbibu sebep olmak demektir. Bu parçadan çıkarılacak sonuç la tuhdir boşa harcama, şefkateke merhametini, şefkatini, ala leimin aşağılık bir kimseye, yani aşağılık bir kimseye boşuna merhamet etme diyor. Burada tuhdir arkadaşlar mazisi ehtara, mudarisi yuhdiru. Heder etmek, boşa harcamak anlamında bir fiildir. Leimin kelimesi ise bunun yalın hali leimundur. Aşağılık kimse demektir. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.